Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aldık yükümüzü. Gidiyoruz bakayım. Tamam. Sol sinyalimizi verelim. Şöyle çıkalım bir yola. Şimdi bu yolu bir yoklayalım arkadaşlar. Yolu yoklamak gerekiyor. Kimse yok. Sağdan gelen kimse yoktur. Olmasın. İstemiyoruz. Yolumuza böyle sağ salim çıktık arkadaşlar. Hadi bismillah. Sınırı otuzmuş. Anana aman. Bunu kapatalım. Türk bayraklarımız gözüksün. Asil asil duralım. Şöyle dönüşü alalım. Şu ileride tır tanıtacağım. Orada duracak yer var. Orada bir tanıtayım tırımı. Şurada arkadaşlar duracak yer var. Orada tırımı tanıtacağım. Tamam abi. Tırım çok e, tırım diyorum. Kornam çok iyi bu arada. Burası kapalı. Bakın stop yazıyor. O yüzden ananı sik. O yüzden şurada bir duracağım. Hop duralım. Tırımız arkadaşlar e, Renault Ranger iki bin yirmi bir model. E, üç yüz seksen I P bir gücümüz var. Böyle bir tır. İçi, iç mekanı gayet güzel, hoş. Daha ne beklenebilir ki? iki bin yirmi bir model bir tır sonuçta. Sesi, sesi gayet güzel arkadaşlar. Sesine bir lafım yok. Şimdi bir de sesine bakalım. Oo. Harbi güzel bak. Vites geçişi de gayet iyi. Şu şeyi bir kapatalım. Şu niye açtırıldı aman? Ya has siktir ya. Ben bunu bekleyemem daha. Sikeyim ya. Nerede la bu? Bakayım. Oo, daha çok var. Tren gelir, hoş gelir. Wii. Aman ha. Neyse bu arkadaşlar bir ilerlesin de biz ilerleyelim. Oo, tornacı kart. <laughs> Tornacı tırcı diyecektim, tornacı dedim. Saygılar reis. Saygılar. Rahat rahat dönebil abi. Tabi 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 tabi. Seni düşündüm sabah olmadan. Bu arada e, tırımız dizel. Ya benim bildiğim ya bu tür benim e, dayım da kullanıyordu bunu. Bu benzinli ama nedense burada dizel. Bunu mazot diyor. Amına kodum.
Ya abi sen niye bir N P C'sin ya? Ya abi kim sikiyor bunu? Hangi oyun koyuyor bunu ya? Niye bu oyunda var oldu? Neyse. Moral bozmak yok. Bize iyi Trabzon olduğu için rahatça yolumuza gidebiliyoruz. Bu arada iki dorse vermişler. Ben bunu nasıl park edeceğim ama? İkisi de götü baş... Oo, hemen kardeşim. Aa, sinyal vermedik. Sinyal vermedik. Net ceza yiyeceğiz. Net ceza yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden net bağımsız olmayın gençler. Ananı s- Oy. Hemen dönüyoruz. Karşı. Konsolu kapatalım. Aynen o. Bu arada tırımız üç yüz seksen I P olmasına rağmen gayet güzel hızlanıyor. Kimse yok. Hemen çıkışımızı yapabiliriz. Şöyle çıktık. Burada da şerit varmış ya amın. Işığı bir açalım. Oo bak iç mekanın aydınlanmasını gördünüz mü? Güzel bir çekil kardeşim. Nasıl çekilmiyorsun ya? Bekle oğlum, intikam alacağım sana. Amına kodumun orospu çocuğusu. Hiçbir sikim olmadı kesinlikle. Bu arada harbi iç mekanı gayet iyi bu arada. Ben ne diyorum ya? Aa, kuzum yavaş gitsene. otuz bir ile gittik az önce. Gayet iyi. Ben ne son sabitlemeye alalım. Gaza basmaya çok uğraştım ya. yüz yirmi alalım da şimdi yanlışlıkla o purna yerine şeye basarım. Falan filan şimdi. Ayıp olmasın yani. Aa lan tırı da yüzdük ya, gel geç. Oha yok oldu ama. Ne geyse ge. Gelmesin ya, boş ver, acıdım orospu evladım. Zorbayım ben. Şöyle uzunları açalım. Böyle rahat rahat gidelim. İçimiz de aydınlandı gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir tırımız var. Yani daha ne bekleyebiliriz ki? Gayet güzel aga. Bu arada yani ben Volvo da kullandım. Volvo var iki bin yirmi bir model. O da gayet güzel. Osurdum bu arada. Ama bilmiyorum ya. Bu benim içime daha çok siniyor. Böyle içi mekan güzel ya. Böyle mesela normalde böyle sana dönük olmuyor şeyler. Normal düz duruyor da bak bu sana dönük mesela şu. şu şuradan bahsediyorum gençler. Ananı bacını. Oradan bahsediyorum. Orası bize dönük. O güzel bir şey. Harbi güzel mesela bak şimdi izliyor musunuz? Kardeşim biz de az değiliz yani. Biz de zamanında bir kolbacılık yapmadık değil yani. Diyoruz ve geçiyoruz. Bu arada virajı gayet iyi alıyor. Benim çok çevirdiğime bakmayın. Çünkü benim ayarlar biraz düşükte. Yani normalde ya oyun başlattığında birde veriyor. Benimki sıfır beşte falan. O yüzden böyle dönüyor. Ben de bir şey...
Ben daha çok seviyorum. Yani bence böyle daha güzel ya. Ee, sıradaki arabamız Scania Super bu arada. Onu kullanacağım. Şöyle bir kaza yapalım bakalım. Oranımız oranımız gayet iyi. Gerek yok. Tamam. Biz gayet güzel ilerliyoruz hocam. Bir girip içinden mi çıksam? Şöyle viraj bakalım, viraj. Alamıyormuş ama. Neyse bir girelim ya. Havamız olsun. Allah kahretsin ya. Bir tamirciye girelim dedik, mahvettik ama. Bak kardeşim bunu her tır yapmaz, bak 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 bak. Hadi yavaş dönüyor amına koyayım. Onun dedik de yavaş dönüyor. Hop şurada bir duralım. Vay amma. Duracağımı sandınız değil mi? Durayım ben, durmayacağım. Ay, yarrak kesin. Aç kapıyı gardiyan. Bakalım şöyle birileri geliyor mu? Ya bakamadım da. Sinyal verecektim. O nasıl oldu ama. Neyse. Şöyle arkadaşlar gidiyoruz gidiyoruz bakın. Siz hala düz yoldan gitmeye devam mı? <laughs> Haha, ezikler sizi. Ben tabii ki de buradan gidiyorum. Hemen girelim. Derdim de. Ne geysi. Bu arada altmış kilometremiz kalmış. Gayet iyi. Oy hocam mazotumuz ne kadar var? Var var, idare eder. İdare eder dedim de var cidden yani. Arkadaşlar. Şöyle yüz yirmi saat değil mi? Elim acıdı ama. Yüz yüz tın tın gidiyoruz. Sen niye benim önüme... Aa, yol bitmiş. Okey. Sıkıntı yok kardeşim. Yani biz de bir öyle bir dönüş alıyoruz. Bu yolu hiç sevmiyorum. Ananı bacını. Ya am... Bu yolu hiç sevmiyorum. Ne oluyor birader? Sağdan çıkmamız gerekiyor. Sinyalimiz de var. Oha, bir şey oldu. Şimdi viraja bakıyoruz. Allah belanı versin. Viraj konusunda ben de iyiyim. Ya, tırım ananı bacını. Tırım kötü. Evet. Ya, yüz altmış yedi ölü geber böyle abi. Neyse arkadaşlar. kırk bir kilometremiz kalmış. Hemen gidiyoruz. Da çık bir kardeşim ya. Yolu ihlal ediyorsun. Gelme gelme, tamam gelme, şaka. Şaka yaptım, gelme gelme ama.
Oy, virajda sollar mıyım? Lan. Lan büyüm. Lan. Oy neyim ben oy. Kalk çık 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 çık. Am Amduna cadum ya. Makasa girer miyim? Aga girerim. Aga girerim. Silelimizde verelim de şöyle magandalık yapmayalım yani. Oy. Tabi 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 tabi. Ya gaza yapacaktım. Tabi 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 tabi. Şimdi aha bu geri zekalıyı bir solluyoruz bakın. Hasar almayacağım. Hasar almıyoruz. Kaza yok. Kaza yok. <laughs> Kırmızı ışık var. Duracağımı mı sandınız? Duracağım oğlum, ceza mıyım amına koyayım? Ya hassiktir ya. Ya af ya, ceza yedim ya. Ay. Çok mutsuzum. Nasıl ödeyeceğim? Ne haber lan orospu? Enayiler. <laughs> Işıkta bekliyor. <laughs> Ben ceza yedim. Ne G S G. Oy. Uy kardeşim bak, buna da şoförlük derler. Niye bu kırk beşe gidiyor, elektrikli araba mı bu ama? <laughs> Osimhen bu. <laughs> Şimdi geri geri park edeceğim. Aç kapıyı. Niye oradan açılıyor? Şunun şeyi güzel bakın. Uy çok. Ah. Şimdi ben bu tırı buraya nasıl park edeyim? Bana hocam şimdi bu tırı buraya nasıl park edeceğiz biliyor musunuz? O değil de benim eleman niye öyle duruyor? Benim eleman niye böyle duruyor kardeşim? Eleman malım. Aynen şimdi bak böyle gidiyoruz. Tırımız da gayet şekilde dorse kötü ama. Göremiyorum bir dakika. Göremiyorum gençler. Bakın dibine dibine gidiyoruz. Tamam mı? Biraz değişsin, ondan bir şey olmaz. Daha sürtün ama. Tamam ondan sonra bak tam bu böyle sol tekerleğiniz girecek. Sonra tam buraya böyle hizalı geliyorsunuz, tamam mı? Şurada böyle düz duruyorsunuz. Çok da olmamış ama şimdi ayarlayacağız bakın. Böyle gidiyorsunuz ki tırı e, şeride ortalayın. Ya hafif dokunuyorsunuz gaza. Sonra böyle. Arkadaşlar biz usta, tam profesyonel olduğumuz için mis gibi park ettik hocam. Mükemmel bir yolculuktu. Hadi Allah'a emanet.